Teşekkürler hocam. Güzel sunumunuz için. Şimdi bundan sonra Adnan Şimşir hocamızı davet ediyorum. Post prostatektomi sonrası idrar kaçırma cerrahi tercihlerimiz değişti mi? Buyurun hocam.
Evet, sayın hocalarım, değerli meslektaşlarım, hızlı bir şekilde cerrahi tekniklerden bahsedeceğim ben de. Kabaca kolajen enjeksiyonları, askı yöntemleri ve yapay üriner sfinkter. Kolajen enjeksiyonları Ömer Hocam bahsetti, onu geçtik. Askı yöntemlerini kabaca 3 ana grupta inceliyoruz. Kemiğe tutunan, adjustable olanlar, bir de ayarlanmayan askı yöntemleri olarak. Önemli olan tabii çok önemli bir soru, ne zaman cerrahi uygulayacağız? Biz prostatektomiden sonra idrar kaçıran hastalarda ilk yıl semptomlarda anlamlı düzelme olduğu biliniyor. Ve bunların ikinci yıla kadar, 2 yıl kadar devam ettiği, ikinci yıl daha az olmak kaydıyla devam ettiğini biliyoruz idrar tutmanın. Ne kadar beklemek gerekiyor? Minimum 6 ay beklemek gerekiyor. Her şeye rağmen, bütün baskılara rağmen, hasta baskısına rağmen 6 aydan önce hiçbir cerrahi girişimde bulunmamak gerekiyor. Tüm prostatektomi vakalarına baktığınızda cerrahi gereksinimi idrar kaçırma nedeniyle %10'lar civarında olduğu görülüyor. Askılar dedik ki 3 ana başlıkta inceleniyor. Birincisi kemiğe tutunan askı sistemleri, INVANCE diye <laughs> literatürde yer alan askı sistemleri bunlar. Görüyorsunuz pubik kemiğe alt taraftan kullanılan bir askı yöntemi. Tabii prostatektomi sonrası askı filozofisiyle kadındaki stres tip idrar kaçırma askı ameliyatlarının filozofisi birbirinden tamamen farklı şeyler. Ve maalesef prostatektomi sonrası askı ameliyatlarındaki filozofi mekanik kompresyon metoduna dayanıyor, filozofisine dayanıyor. Kadında öyle değil biliyorsunuz. Üretral hipermobilitede bunu bir dinamik kinking'i sağlamak amacıyla kullanıyoruz. İşte mekanik kompresyon için kemikten destek alarak invans'ta bir askı yöntemi söz konusu. Yapılan çalışmalara baktığımızda 5 yıl kadar uzun süren çalışmalar var. 5 yıl kadar takip edilen uzun çalışmalar ve kuruluk oranı geniş bir spektrumda %36 ile 65 arası gibi bir spektrumda izleniyor. <coughs> Tabii kemiğe çakıyorsunuz o askıyı ve kemik ağrıları hastalarda en rahatsız edici komplikasyon olarak karşımıza çıkılıyor. Genellikle 3. ayda bu ağrı geçse de kalıcı olarak izlenen hastalarda söz konusu. Rezidü idrarda artış %12. Bu da aslında tedavinin ne kadar yüksek başarıya sahip olmadığının göstergelerinden bir tanesi. Enfeksiyon nedeniyle meşin çıkarılma oranı %15'ler civarında. Kemik bağlantılarının spontan olarak çözülmesi ve baskının ortadan kalkması da %5'ler gibi bir oranda görülüyor. Litotomi pozisyonunda yapıyoruz mecburen bu ameliyatları biz.
Evet. Bir diğer sistem adjustable sistem dediğimiz Argus Promedon'un ticari ismiyle satıldığı bir askı sistemi. Yine amaç mekanik kompresyon üretraya. Burada önemli olan konu Argus'taki fark ayarlanabilir olması, zaman içerisinde askının gevşemesi nedeniyle kompresyonun azalmasıyla idrarı tekrar kaçırmaya başlayan hastalarda gördüğünüz sistemle askıyı yukarıdan küçük lokal anesteziyle yapacağınız kesilerle askıyı daha sıkı bir hale getirebiliyorsunuz. İki yolla da uygulanabiliyor ve %60-65 civarında tam kuruluk olduğu saptanıyor. Orta derecede ve ileri derecede stres tip idrar kaçırması olan hastalarda kullanılması öneriliyor. Ancak ileri derecede gerçekten önerilmeli mi? Onu da birazdan göreceğiz. Peki bu ameliyatları yaptıktan sonra birazdan anlatacağımız yapay sfinkteri takabiliyor muyuz bu hastalara? Takabiliyoruz. Herhangi bir komplikasyon da olmuyor. Onu da bilmekte fayda var dipnot olarak. Remax bir diğer sistem. Remax'te gördüğünüz gibi yine üretrayı komprese ediyoruz mekanik olarak farklı bir yolla. Hafif orta derecede kullanılması gerekiyor ki zaten tüm bu askı ameliyatlarındaki temel konu hafif ve orta derecede olan idrar kaçırmalarda tercih edilmesi. Remax'te yeniden ayarlama oranları Argus'a göre biraz daha yüksek. Bir diğer yöntem de transobturatör yolla uyguladığımız advanced slingler. Advanced slinglerde de aslına bakarsanız başarı oranları tüm diğer slinglerle benzer şekilde karşımıza geliyor. Advanced slinglerde yine çok uzun yıllar takip edilmiş hastalar yok elimizde. Bir yıllık takiplerde kuruluk oranları %70 gibi. Radyoterapi almış hasta grubu çok özel bir hasta grubu bizim için biliyorsunuz. Bunlarda başarı oranı daha düşük. Komplikasyonları postop retansiyon %21, yara yara enfeksiyonu, inatçı perinel ağrı, ateşli üriner sistem enfeksiyonları karşımıza çıkabiliyor. Tekrarlayan ameliyatlar yapılabiliyor mu? Başarısız olduğunda yeniden sling yapılabiliyor. Tabii ki ilk ameliyattan sonraki başarı oranlarından daha düşük başarılı oranlarıyla karşımıza geliyor maalesef re-sling yaptığımız hastalardaki başarı oranları.
Evet. Tabii ki prostatektomi sonrası orta şiddetli idrar kaçırma hastalarında yeni bir şey var mı? Benim konuşmamın ana konusu yeni bir şey yok maalesef. Yine altın standart tedavi yöntemi yapay üriner sfinkterler, artifisyel üriner sfinkterler bizim için halen altın standart tedavi olarak karşımıza çıkıyor. Peki yapay idrar sfinkteri takacağımız hastalarda bir kontrendike grup var mı? Evet, ellerini kullanamayan hastaların bu ameliyatı olmaması gerekiyor sayın hocalarım. Skrotumda ve peniste cilt lezyonları olan hastalar, mental problemleri olan hastalar, tekrarlayan üretral darlığı ya da anastomoz darlığı olan hastalar ki stricture free time bunun için 3 ay minimum deniyor. Komplikasyon ve reoperasyona tahammülü olmayan hastaların bu ameliyatı olmaması icap ediyor. Sfinkter takmadan önce hastaları nasıl değerlendiriyoruz? Birincisi idrar kültür antibiyogramı yapıyoruz. PET testi yapıyoruz ki orta şiddetli olduğunu gerçekten objektivize edelim biz bu hastalarda idrar kaçırmanın. Sorgulama formlarını kullanabiliriz. Ürodinami yapmalı mıyız? Ürodinami mutlaka gerekli değil artifisyel sfinkter öncesi. Ancak hastanın urge semptomları baskınsa ya da varsa eşlik ediyorsa stres yakınmalarına ürodinami yapmakta fayda var. <clears throat> Kompliyansı düşük olan hastalarda 4-6 haftalık antikolinerjik sonrası yeniden değerlendirmek gerekiyor. Halihazırda kompliyansı düşük devam ediyorsa sfinkter takmadan önce botoks da düşünebilir bu hastalara. Uygulama yine litotomi pozisyonunda yapılıyor. Birinci kuşak sefalosporinler tabii ki gram pozitif enfeksiyonlar protez hastalarında birinci sırada görüldüğü için önemli profilakside. Gerekli ekipmanda kafların olması, rezervuarın olması, hastanın dominant elinin mutlaka ameliyattan önce belirlenmesi ve o tarafa doğru handle'ının konması bizim için önemli. Anestezi sonrası antiseptiklerle cerrahi alanın temizlenmesi ve 0. dakikada, preop 0. dakikada üretroskopi çok çok önemli, herhangi bir striktür olmadığından emin olmak için. Kesiyi iki yolla yapıyoruz. 72'de tarif edilen perinel yoldan sonra Wilson 2002 yılında biliyorsunuz penoskrotal yolu da tarif etti bize sfinkterde. Her ikisiyle de yapabilirsiniz.
Hangisi daha iyi? Perineal kesimi, penoskrotal kesimi daha iyi. Tabii ki birbirine karşı avantajları, dezavantajları var. Penoskrotal kesinin avantajı daha hızlı ve daha kolay uygulama, tek kesiyle ameliyatı yapma imkanı sağlaması bize. Anüsten uzak olması bu anlamda enfeksiyondan daha az etkilenmesi önemli ve tedavi sonrası, ameliyat sonrası sonuçlarında benzer olması yine önemli. Dezavantajı üretra distalden diseke edildiği için biraz kanama riski daha yüksek çünkü kavernöz body'lerden ayrılması biraz daha zor burada ameliyatta. Evet. Herhalde bu salonda yer alanların %50'si en az bir defa bu ameliyatı yapmıştır diye düşünüyorum. Bunu tek tek tekniğini anlatmaya gerek yok. İşte biliyorsunuz bir kafımız var. Kafı üretraya uygun bir şekilde yerleştirdikten sonra handle'ını hastanın dominant elinin olduğu tarafa koyuyoruz. Skrotumda testisin yanına cilt altına yerleştiriyoruz handle'ı. Daha sonra da Retzius boşluğuna bir rezervuar koyuyoruz. Rezervuarın içerisinde takribi 22 cc kadar bir sıvı yer alıyor. Bu da basınç için yeterli oluyor. Postoperatif neler oluyor? Artifisiyel sfinkterden sonra aşağı yukarı ikinci dozu 12 saat sonra antibiyotiğini tekrar etmek gerekiyor. Ve postop birinci günde sondasını alıyoruz, üretral kateterini alıyoruz ve sistemi 4 hafta sonra aktive ediyoruz. 4 haftada hasta idrar kaçırmaya devam ediyor. Mutlaka bunu hastaya söylemek gerekiyor. Yara ve idrar temasını önlemek için bu süre zarfında hastalara bez kullanımını çok önermiyoruz. Prezervatif sonda daha sağlıklı bir şekilde bize yara enfeksiyonu gelişmemesi için olanak sağlıyor. Yapay idrar sfinkterlerinin 5. yıl kontrollerine baktığımızda halihazırda gerçekten neredeyse %90 gibi yüksek oranlarda sistemin devam ettiğini görüyoruz. Muhteşem bir başarı. Reoperasyon gereksinimi de ilk 5 yılda %25-38 arası değişiyor. 10 yıla gidersek yine muhteşem bir rakam, %84 hala hastalarda tam kuruluk görülüyor. %66 gibi reoperasyon ihtimali ortaya çıkıyor. Reoperasyon ihtimali artıyor tabii ki 10. yılda. <clears throat> Komplikasyonlarımız genel cerrahi komplikasyonlar görülüyor bu hastalarda. Ancak erozyonlar ve üretral atrofi ile birlikte bir de mekanik komplikasyonlar da karşımıza çıkıyor. En korkunç komplikasyonlardan bir tanesi üretra erozyonu maalesef. Özellikle koroner arter hastalığı olanlarda, diyabeti olan, yüksek body mass indeksi olan, radyoterapi almış hastalar çok önemli bir hasta grubu. Striktürü devam eden hastalarda ve benin cerrahi geçirmişlere göre radikal prostatektomi geçirmiş hastalarda üretra erozyon ihtimalinin daha yüksek olduğunu görüyoruz literatürde.
Üretral erozyonla gelmiş bir artifisiyel sfinkter hastasında nasıl bir yol izlemek gerekiyor? İmplantı komple çıkartmak gerekiyor ve bir ay kadar bir Foley sondayla hastayı takip etmek gerekiyor ve üretreyi onarmak için uğraşmamak gerekiyor. Çünkü o erozyonun olduğu bölgeye atacağınız her sütür, atmaya çalıştığınız her sütür üretranın daha çok parçalanmasına neden oluyor. Onu çıkardıktan sonra sadece bir sonda takmanız <laughs> üretranın iyileşmesi için yeterli oluyor. Bazen de cilt erozyonları görüyoruz. Çok yüksek oranda olmasa da burada hemen protezi çıkarmak çok doğru bir yöntem değil. Oranın iyice debride edilip yıkanıp tekrar protezin cilt altına alınması yöntemi bizim için daha sağlıklı oluyor. Sfinkteri taktık, her şey harika gidiyor. Hasta idrar kaçırmıyor, tam kuru. Bir süre sonra hasta idrar kaçırmaya başladı. Yakınmasıyla tekrar geliyor size. Bunun ne olduğu araştırıldığında üretral atrofi olduğunu görüyoruz. Sfinkterin kafını koymak için diseke ettiğiniz üretra bölümünde beslenmenin bir miktar bozulmasına bağlı o bölgede üretranın küçüldüğü, atrofiye gittiği ve %40 gibi yüksek oranda görüldüğü görülüyor bu rahatsızlığın ve ilk 6 ayda karşımıza geliyor. İlk 6 aydaki tekrarlayan idrar kaçırmanın nedeni büyük ihtimalle üretral atrofi tedaviden sonra. Ne yapmak gerekiyor? Kafın basıncını biraz arttırmak gerekiyor. Hiç başka bir şeyle uğraşmadan kafın basıncını arttırmak için de takribi 3-5 cc arası biraz daha sıvı eklemek, 22 cc'yi 25, 26, 27 cc haline getirmek yeterli oluyor genellikle. Mekanik komplikasyonlar çok önemli. Tabii bu bir sistem, çalışan bir sistem. Bunlarda da komplikasyon görülmesi olan neredeyse hastaların 1/3'ünde 5 yıl içerisinde mekanik komplikasyon karşımıza çıkabiliyor. Evet, cerrahi gelişmelerde neler değişti? Benim konum buydu. Postprostatektomik inkontinansta cerrahi gelişmeler. Postprostatik inkontinansta maalesef altın standart cerrahi yöntemi benden daha yaşlı olmaya devam ediyor. 1972'den beri devam eden sistem halen altın standart. Yeni bir şey şu an için yok. Ama çok başarılı bir sistem var elimizde. O yüzden oldukça uygulaması kolay bir sistem. Evet, anlatacaklarım bu kadar Sayın Başkanlar.